Ne oluyor?
Siz ezelden de böyle şakayla karışık atışıyordunuz ya, sanırım öyle yapmaya çalıştığınız bir dönem ama sonra olaylar başka bir yere gitti herhalde.
Ben
Çünkü siz bir dönemde böyle atıştınız, konumlar monumlar, en son aynı evde oynuyordunuz. Öyle hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Sizin hani burada şu sosyal medya biraz farklı ilerliyor ya, bizim bir arka planda bildiğimiz sistem gibi. Bir arabaya atıştınız atıştınız, en son bir baktık hepiniz aynı evde oynuyorsunuz, biz şok olduk mesela. Hani ben de öyle zannediyordum.
Aynen.
Dedim ki Arda hatta orada da Mükremin şaka yapıyordu, ciddiye alma dedim yani. Siz arkadaşsınız sonuçta ki Çağla'yla da aynı evde kaç gün oturdular bu insanlar. Ha, gerek var mı?
Bir de en yakın arkadaşlar ama bak Gizem şöyle bir şey var. Do Çetin gazına Cansu gel çok geliyordu. Çok geliyordu. Çok. Chat bir şey yazsın ona inanıyordu hemen. Hemen inanabiliyordu. Hemen.
En son taksiye giderken Çağla da chat'tekilerle beraber konuşurken e, bayağı ağır şeyler söylüyordu bu arada.
Bir olay. Ama şimdi otursana senin kocan diye bak mantıken sen e, hadi biz yayın açalım Gizem. Kocam ne güzel yaptı bak. O oh.
Bak şöyle, e, evet bu, bu konuları haklı bulmuyorum.
Bunlara destek ne olur mesela?
E, bu konulara kesinlikle haklı bulamam.
E tamam zaten haksızlıklar hep kimde görüyorsunuz?
Bunu
Onda da haksızlık var, onda da ama en çok üstüne basa basa tetikleyen kim burada?
Ya ikisini ikisi de birbirine bak birbirine kinlenmişti, anladın mı? Bak o gün ben Cansu'ya mesaj attım o olayın olduğu günü. Cansu da burada bana yazmış, ben burada okumak istemiyorum çünkü olay farklı yöne gidecek. Bak diyor ki bana da acımadılar. Ondan sonra diyor bana acımadılar. Bak iki taraf da birbirine kinlenmişti. Çağla da Cansu da birbirine kinlenmişti. Cansu kafasına koymuştu bazı şeyleri. Bak koymuştu o kesin yapacağını.
da koymuş.
Çağla da bence o tam emin olamadı. Onu yapacağını düşünmedi diye düşünüyorum. Yoksa Çağla gitmezdi bence.
Allah korudu bu arada. Canından olmadı.
Ben gideydim.
E tabii yani olabilirdi.
Allah korudu.
Ben gitseydim şu an ben de bak.
Millet yalvarıyordu ona, millet yalvarıyordu. Kadın diyordu ki senin çocuğunu öpeyim, elini ayağını öpeyim, yapma Çağla seni seviyorum, evden indim, yapmayın yapmayın. Millet yalvarıyordu ona ama kinlenmişti.
Bak. Ben gitseydim şu an ben de vurulmuştum mesela.
Ama ve lakin kapının önüne indiğinde de emanetini de al gel diye kamçılayan da oydu bak. Emanetini al da in dedi yayında. Bak ya bunlar hep karşı taraflı. Ben yine söylüyorum, iki tarafta da suç var.
Ama emanetin diyor da Gizem orada bak şöyle bir şey var.
İkisinin de suçu var zaten.
O diyor ki seni vuracağım. Vuracağım diyor başta. Ondan sonra diyor ki o da emanetini al da in o zaman. Hani vuracaksın ya diyor.
Gerek var mıydı?
Ya ölseydi Çağla, ya ölseydi bok yoluna gidecekti, olur mu yani?
Yine söylüyorum. Özünde
Birbirlerine kinlenmişti yani. Sen birine bunu hadi yap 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 dersen o da artık insanın canına tak edecek şeyler var. Millet ailesini infaz ediyor. Niye? Millet artık canına tak ediyor milletin, anlamıyorsun. Sen ben sana hadi gel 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 hadi gel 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 desem sana sen ne yapacaksın? Mecbur insan bir şey yapıyor artık. E, o da artık çıldırma noktasına gelmişti yani gerçekten.
Çetin gazı, biraz alkol, hepsi birbirini tetikliyor. Alkol, çetin gazı, insanlar, kinlenmeler, chat verdi yaygarayı, verdi yaygarayı, sonra oldu.
Ha ha.
Yani ben bunu kabul ediyorum ama şunu da söylemek istiyorum.
Bravo.
Şimdi bana diyorlar ki suçu güzelleme, yani suçu basitleştirdi. Ben suçu basitleştirmiyorum.
Ama ve lakin gerek yoktu. Bak yine söylüyorum burada, yani ben bundan çekinmiyorum. Cansu benim arkadaşım. Ben onu seviyorum insan olarak.
Sen Cansu'yla nasıl açın bak küs değil miydiniz Cansu'yla?
Yaptığını kabul et. Seneler önce küstük. Seneler önce bana kısır demişti. Tamam bitti gitti o muhabbet. O hapisten çıkmadan önce ben video paylaştım çık diye. Çıktı. Hapisten çıktığı günde dedim ki bir daha böyle şeyler yapma. Suça karışma. Konuştum. Anlattım. Hatta bir ara Büşra'yla kavgaları vardı. Büşra, Büşra'yı da aradım. Dedim ki Büşra çek geri davanı. Boş ver dedim ben. Ondan sonra Büşra da bile Büşra'nın yayını çıktım. Rica ettim. Dedim ki boş ver bak vicdanen üzülürsün. İçeri girer gerek yok. Senden bulmasın. Sen de vicdanlı insansın. Çek davanı geri dedim. Hani bu, bunda bir şey yok. Ben Büşra'yla da kavgalıydım. Bak şimdi Büşra'yla yan yana duruyoruz. Yani burası sosyal medya. İki gün kavga ediyoruz. Üçüncü gün normal dönüyoruz. Ama bu kavga artık sosyal medyanın dışına taştı. Olay başka bir yere evrildi yani. Sorun burada zaten. Ama ben yine de bunu şöyle yapamam yani. Yayınlarda insanlar ona cephe aldılar diye ben geri çekiyorum. Bu benim arkadaşım değil deyip ortadan çekilemem. Benim arkadaşım. Ben kabul etmiyorum. Tasvip etmiyorum. Yaptığı şeyi onaylamıyorum. Ama o benim arkadaşım. Her ne olursa olsun çıktığı zaman da içeride de başka bir yerde de bir şeye ihtiyacı varsa ben onun yanındayım. Ama hatasını anlayarak çıksın. Dileğim bu. Bir daha bunu yapmasın. Çünkü bu normal bir şey değil. Türkiye gündemi bunu konuşuyor şu an. Twitter, haberler, TikTok. Herkes beni gören, kafamı gören beni arıyor. Diyor ki Cansu ne oldu? Onu bitiriyorum. Bir yere gidiyorum, ortama oturuyorum. Cansu iyi mi diye soruyorlar.
Pınar gelsene. He gel.
Taraf tutmanın bir mantığı yok. Taraf tutmuyorum. İki tarafında.
Evdeyim gel bir ya.
Ama yine de dediğim gibi
Görmüyor musun halimi ya?
arkadaşım değil diyemem. Kusura bakmayın yani.
Gece anlatamıyorum gelsene.
Arkadaşım.
Ben Kur'an çarpsın benim. Evet. Tamam tamam hadi. Hadi hadi. Söylemem gereken olaylar bunlar ki ben şunu söylüyorum.
Gizem sen benim için mi dedin arkadaşım değil dedim diye bana mı söyledin?
Dur be.
Sana söylesem direkt yüzüne söylerim. Senden çekincem mi var?
Ben ses ki, e, telefonum çaldı dedim bana mı söyledin? Kesildi çünkü.
Kendim için söylüyorum. Ben geri çekilmem. Arkadaşım olduğunu söylüyorum dedim. Bir şey söyleyecek olsam yüzüne söylerim. Büşra senden niye çekineyim?
Ama ben ama ben mesela Orhan'la e, şeyin Cansu'nun yattığını bilmiyordum. Mesela Cansu'ya bunu Cansu'ya bunu sordum.
Ne zaman?
Cansu bana dedi ki saçmalama öyle bir şey olmadı dedi. Ama Cansu'nun arkadaşları e, bana ulaştılar dün Kader'le birlikte. Gayet bunlar beraber olmuşlar. Peki ben böyle bir insanı yüzüme baka baka yalan söylemiş bir insanı niye savunacağım? Ben Karabey'le Çağla konusunda bile savunmuyorken hadi kalkalım senin eskilerinden, kalksın gitsin yatmış olsun ve senin yüzüne gülmüş olmaya devam etsin. Sen kalk onu getir ablanın evinde ameliyatlı diye. Gel getir ablanın evinde bak. Orasına burasına kadar sil temizle, korsesini yıka, saçını tara, ör. İnsanlar benim arkamdan şey diyormuş, mala bak. Eski sevgilisiyle yattı, mala bak, karının saçını tarıyor falan diyorlarmış benim için.
Gerçekliğinin var olduğunu biliyor musun? Bunu yap.
Yanındaki kız işte yanında hep beraber evine gittiği kız aradı dün beni. Diyor ki sen saçını taradın biz sana ulaşmaya çalıştık ulaş- ulaşamadık. Gerçi bana ulaşamamak ulaşmak çok zor değil ama.
Peki sen söylemek istiyorum. Yani şu an bu olaylar patlamışken seni arayıp böyle bir şey
Daha yeni aradılar beni, dün aradılar.
mantıklı düşünüyor musun yani? Şu an bu olayın üstünde
Gizem bak bu olayda sana yanlış anlamadı. Ağır basan kişi Cansu. Çünkü bir insan ölseydi haklı mıydı? Bak ağır basan kişi o. Her yerden bir şey çıkıyor. A Büşra'dan çıktı. A Kara, Can Çağrı,
Bu dün bir dakika bir dakika
E millet öyle
Cansu'dan
bunu da bu benden bir şey söyleyeceğim.
söylemiş diye bu kız inansın mı? Bir dakika Büşra sana bir şey söyleyeyim.
Bu benden çıkmadı.
Millet öyle söyledi diye sen inandın mı?
Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dur.
çıktı. Bir dur bir.
Bu benden çıkmadı. Dün Kader'le İpek arkadaşı zaten Cansu'nun eski arkadaşları siz biliyorsunuz ben çok öyle yakın değilim yani içlerinde değilim. İkisi beni aradılar bana söylediler. Daha ben konuyu kimseye söylememişken onlar yayında zaten konuşuyorlardı. Ben kimseye konuşmadım.
bir şey söylemek istiyorum. Kaderle İpek'e ne kadar güveniyorsun?
Ben kimseye güvenmiyorum. Ben arkama ben yaslandığım duvara bile güvenmiyorum.
Bir dostunu satan,
Ben kimseye güvenmiyorum.
kendi dostunu satan, evinde ekmek yediği insana ihanet eden insana ne kadar güveniyorsun? Şimdi benim ağzım açtı.
Kader ne ihanet etti bu arada? Kader ne yaptı? Ben bilmiyorum Kader'in ne yaptığını.
Yavrum yani burada senelerdir bir tantana sürüyor. Hiç mi izlemiyorsun? Kurban olayım yani bu şaka mı?
Aşkım ben yayıncıyım. Bak sen yayınlara ara vermişsin. Bir şeyleri belki görüyor olabilirsin ama ben yedi yirmi dört yayında olan bir insanım yani. Ben de onlarla aynı zamanda yayın yapıyorum.
Ben zamanında Cansu'dan küfür yedim.
Görmüyorum ki.
Bana kısır dedi. Hatırlıyor musun o muhabbetleri?
Ya benim ağzım, benim de ağzıma sıçtı.
Bana, bana kısır demiş. Bana neden kısır dedi biliyor musun? Kader'in evine bıçakla gidip baskın yaptığında kaderi savundum diye ben kısır oldum biliyor musun sen? Ben kaderi savundum, kaderi bırak dedim diye benim üstüme geldi. Ben kaderi savundum.
E tamam mesela şimdi de ben onu atıp onu tutmuyorum. Ben diyorum ki ikisi de ikisi de çok yanlış yani. İkisinin yaptığı da hiç yaşına yakışır hareket değil.
Ben tasvip etmiyorum zaten.
Anladın? Ben bana göre ikisi de suçlu.
Ama şu an halihazırda olay var.
Peki bir şey sen bu olaya inandın mı mesela? Bunların dediği o Orhan olayına inandın mı?
İnandım. Çünkü niye inandım biliyor musun? O zaman da ben bir şey tutturamamıştım. Hatta biz o zaman Orhan'la konuşuyorduk. Ya ismini de çok geçirmek istemiyorum. Evli barklı insan gerçi beni de ilgilendirmiyor şu an.
Adam dalga geçiyor.
Cansu aylar yıllar geçmiş söylememiş bana. Ben en fazla tavrımı nasıl koyabilirim? Cansu'yla arama mesafe koyarım. Diğeri zaten yolunda yani hani ismini geçireceğim bir şey yok, anladın mı? Ben sadece dün ben söylemeden yayında konuşuldu. Yani bunu Kader'le İpek kendisi yayında konuştular. Ha, burada izleyenler var mı aranızda bilmiyorum. Ben kimseye bir şey söylemedim.
Ben bunu da rezalet olduğunu düşünüyorum bu arada. Yani bunu şu an yapıyorlarsa bak şu an
Bence yalan ya. Adam da şimdi evli barklıdır.
Çok zor bir...
Hiç hoş bir şey değil bence.
Ya bak o yalan bu yalan size şunu söyleyeyim bak. Siz nerede?
Bir şey söyleyeceğim. Yalan o.
Ya normal bir şey mi? Şimdi adam evlidir. Biri bu lafı söylüyor.
Şu an değil ki ya. Bu ne diyor Gazelle sen ne diyorsun ayol?
Ondan sonra karısı gidip söylemez. Sen iyi misin ya?
Şu ana demiyor ki.
Biri bir şey her söylediğine inanalım mı bu insanların? Sen iyi misin ya?
Ya Gazelle sen niye bağırıyorsun ki?
Bu ne diyor
İşte duyuyoruz.
E yok bu öyle söylüyor.
ki?
Ya her şeye inanmayın. Ben inanmıyorum şahsen ya.
Ben de inanmıyorum.
Onun söylediği şeye sen ne inanıyorsun Büşra?
Tamam sen sen o ismini vermeyeceğim. O evli olan kişiyi ne kadar tanıyorsun? Cansu'yu ne kadar tanıyorsun?
Ya tamam da yani şimdi ben ya burada bir erkekle bir kadın yan yana gelince illa yan yana yatıyorlar mı?
Ya da Kader'i İpek'i ne kadar tanıyorsun? Niye görüp inanmıyorsun mesela?
Bir erkekle kadın yan yana gelince illa yatak yatak mı paylaşıyorlar?
Bunu herkesi damga vuruyorlar bu.
Hiç mi insan yan yana gelmez ya?
Tamam, bana diyorum ki ben de sana.
Hep, hep bu farklı olaylar yürüyor bak.
Ben de sana diyorum ki sürekli
Hep Cansu olaylar yürüyor bak. Ben iki tarafında
ben de size diyorum ki sürekli
Çünkü millet ona kinlenmiş, bulanmış.
iki tarafın da zaten suçlu olduğu kesin ama şimdi mantıklı
Ben onu görüyorum ya.
hayır şimdi zaten şöyle bir şey var.
konuş.
Cansu içeri girmeden önce madem beni düşünüyordunuz bu olayın üstünden bir yıl geçti.
Konuş.
Niye bana söylemediniz? Bu bir. İki, bu
Bu konu niye şimdi çıkıyor ortaya?
Onu söylüyorum.
olayı, bu olayı ben patlatmadım zaten yayında kendileri konuştular. Ben inanırım inanmam ya da şu an benim için bir önemi yok yok.
Neden? Niye şu an?
Yani bitmiş gitmiş.
Giz,
Üzerinden dediğim gibi yapabileceğim tek şey Cansu'ya mesafe koymaktır. Hani bu kadar anladım, başka yapabileceğim bir şey yok.
Kız çıkar gelirsen onunla konuşursun.
Bir de
Dersin ki böyle bir şey duydum ben, böyle bir şey var mı?
söyledim, duydum. Ben bunu duyduğumda te o zamanlar sormuştum.
Gizem bu şu an bu olayı yaşayan e, Ça Çağla değil de sen olsaydın mesela. Allah korusun.
Ben mi?
Ben zaten söylüyorum bunun doğru olmadığını, ben söylüyorum ama burada
Gizem'e diyorum. Ha. Bu kadın ayağından enfeksiyon kaptı. Bunun da iki tane evladı var. O ölseydi evlatları ne olacaktı mesela?
bak canımın içi o yayınları hepimiz izledik. Gözle görülür bir kışkırtma var iki taraflı. Ben bunu söylüyorum bak, ben Çağla'ya suçlu demedim. Ya da Cansu'ya suçlu, o suçsuz.
Karabey konusu çıktı, yuvası yıkıldı. Aha şimdi de Büşra. Bak bir şey söyleyeyim mi?
İki taraf da suçlu zaten.
Büşra zeki bir insan. Yemin ediyorum size. Büşra çok zeki bir insan. Büşra'yı sosyal medyada sadece Gazel tanıyorsun. Ben evimde kaldığı beraber neler... Aa sor Büşra'ya ya.
Doğru kaldım.
Büşra çok zeki, anlar bir şeylerin farkında olan bir insan.
Büşra akıllı kız, evet.
Büşra bir şeye kanaat gelmediyse ben inanırım demez. Bu kadar basit.
İnan, niye inanacak yavrum? Olaylar, tantanalar patlamış.
Ben inanıyorum dememin sebebi de şu.
Yeni açıklıyorlar. Neden herkes
Gizem, inanıyorum dememin sebebi de şu. Ben o zaman o dönemde ben böyle bir şeyden şüphelendim, ispatlayamadım. Çünkü elimde bir delil yok. Yanındakilere soruyorum, yok diyorlar. Burak, Mırtı Burak. Soruyorum, söylemiyor. Arkadaşını savunmak zorunda haliyle. O zaman Cansu, hatta ya bak dün chat size de sormuştum, bir söyleyin bana. Dedim ki size e, o zaman Cansu gündüz o kıyafetle gidip, pardon gece o kıyafetle gidip aynı kıyafetle sabah arabada sarı sarı şarkısını açıp daha sonrasında Orhan'a her yayında söyleyeyim mi? Orhan söyleyeyim mi? Söyleyeyim ikimiz de rezil edeyim mi? Böyle konuşmalar yapıyordu. Dün de benim aklıma o geldi.
Evet.
Dedim ki böyle böyle söylüyordu. Bunlar da bunu söylüyor. Demek ki yaşanmış böyle bir şey.
Aynen.
Tamam bak şöyle şöyle yapalım bu konuyu. Şöyle anlatayım. Böyle bir şey varsa davanda haklısın. Bunu kimse kabul etmez. Ben de etmem. Bunu hiçbirimizin karakteri ve namusu kabul etmez.
Doğru.
Bunda hemfikiriz. Fakat benim şu an Kader'le İpek'in bu kadar tantananın üstüne bunu arayıp da söylemesi kafama takıldı. Neden şu an? Neden bu kadar sene sakladınız madem böyle bir şey vardı? Yani neden ortam kolluyorsunuz da şu an tam zamanda ortalık alev altıyken veriyorsunuz yaygarayı? Sizin amacınız ne mesela, anladın mı?
Ben beni ilgilendiren bir durum yok. Aa, o kişi bekar Bekar olsaydı emin ol burada var ya bu konuyu örtecek bir konu yaratırdım size. Bak buna emin ol. Sen çok iyi biliyorsun. Bak Mükremin de beni biliyor.
Evli adam yani. Hiç gerek yok bu konu.
Sen de biliyorsun Gizem, huyumu çok iyi biliyorsun ama evlenmiş gitmiş. Sadece ben tabii ki mesela karşı taraf saklıyorken Cansu'ya sordum. Cansu evet yaptım der mi bana? Demez. Çünkü ikisinin arasında o söylemezse o da söylemeyecek. Söylemedi bana kimse. Ben sorduğumda bana yok dedi. Anladın mı? Hani diyorum ya bak inanırım inanmam.
Böyle bir şey varsa da
Bu benim şahsi düşüncem. Ha, bir şey yapabilirim. Yapamam. En fazla mesafe koyarım.
varsa da yine iki tarafı suçlu buluyorum.
Bu kadar.
Bak bu bel altı muhabbetlerde de iki tarafı suçlu bulurum. Kimse kimseyle zorla beraber olmaz. Bunda hemfikir olalım.
Zaten ben aynısı, aynısını söyledim.
Evet, iki tarafta bir vardır yani.
Ben bir şey söyleyeyim mi size? Bu olay, şu olay, şöyle böyle, şudur budur geçin de ben tek kelime söylüyorum size. Hepiniz iki insanlarsınız. Gizem sen bu platformda yeni değilsin. Büşra sen de yeni değilsin. Bir Büş, Büşra net bir, net bir gerçekten ele alınacak bir şeyi hissettiysen bunu bence okeyle. Çünkü niye biliyor musun? Belki de şu an Cansu'yla kavgalılar ya da araları yok, sana bunu yalan olarak söylüyor olabilir.
Ama bana diyor ki ben yayına çıkarım. Cansu kısa sürede dışarı çıkacaksa da Cansu'yla da yüzleşirim. Cansu'yla da beni konuştur falan diyorlar bana.
Tamam, Cansu çıktıktan sonra bu davayı açıkta bırakın madem böyle bir şey var. Cansu çıktıktan sonra Cansu varken konuşsunlar. Bak şunu sevmiyorum. Cansu buradayken ağızlarını açamayan insanlar Cansu gittikten sonra onlar gibi
Ama Kader'le Cansu zaten Cansu girmeden de ciddi bir kavga ettiler. Yanlış hatırlamıyorsam.
zaten ne kadar kavga ederse etsin. Bak benim küfür yeme sebebim kader diyorum sana, anladın mı? Benim kaderi koruduğum, savunduğum için küfür yedim ben o karıdan o zamanında, Cansu'dan. Şimdi bak burada bir anormallik var. Seni herkes savunuyor, herkes koruyor. Cansu da seni koruyor. Sen gidiyorsun gidiyorsun arkasından vuruyorsun. Vurma kardeşim. Bir şey yaptıysan da ya arkasında dur ya da çekil git. Şu an ortalık elli altıyken araya bir tane fitne fesat sokup da çekilmeyin.
Kader, hangi kaderden bahsediyorsunuz siz Demir?
Kaç tane kader var Cansu'nun arkadaşı değil mi?
Bir tane daha kız var.
Bilmiyorum.
Her bir tane bir tane daha Kader var. Evet o da dün telefondaydı.
Ne
Evet çünkü var, bir tane daha var.
Ya bir tane de büyük Kader var.
niye mesela, anladın mı? Neden şimdi mesela?
Sana bizim bu Cansu'nun arkadaşı Kader mi bunu dedi senin Orhan'la diye?
İpek'le. Ya ben dün e, Kader'le takipleşiyoruz biz Instagram'dan. Dün ona mesaj attım. O da bana dedi ki Büşra tam dedi bu konu dönüyordu. Hatta dedi Allah işte dedi bir konu dönüyordu. Mesajda da alayım arkama. Dedi bir konu döndü dedi. Hatta senin adın geçti. Onun üzerine sen bana mesaj attın. Allah işte dedi. Konu ne dedim? Bence sen bunu bilmiyorsun. Numaranı verdi. Numaramı verdim. Kader, büyük Kader, İpek, Kader. E, ben işte konferans yaptık telefonda. Anlattılar. Ben dedim ki ben tahmin ediyordum ama birebir duymamıştım dedim.
Başında mı beklemişler?
Yani bir İpek yanındaydı o gece.
Başında beklemiş mi?
E yok Cansu burada yok. Herkes de bir şeyleri konuşuyor kendince.
Öyle söylüyor.
Kız buradayken kimse konuşmuyordu gerçekten.
Bence de bu konuyu açıkta bırakın. Çünkü yani bu konu bu kadar ortalık
Bu konu yeni çıkmış meydana, hiç normal bir şey değil.
Ama bir şey söyleyeyim mi Gizem? Cansu zaten içeri gireceğini e, biliyordu. Cezam gelecek değil de.
zaten biliyordu yani bunu hemfikiriz.
Ha.
Zaten
Ama şunu da söyleyeyim Gizem. Hadi mesela o gün Çağla e, gitti ya. Mantıklı konuşalım.
Ben gitseydim Allah için elini vicdana koy. Aynı durumda ben de olmayacak mıydım vurulma konusunda?
Olurdu zaten o an kayış kopmuş belli ki herkese ablukaya alacaktı yani. Tamam bak bunda suçlu zaten. Ben bunu savunmuyorum. Bir suçluyu savunmak değil benim yaptığım.
Ve o gün de Cansu'nun yanında bak kadın demiş yani ben Cansu'nun yanında kalmış değil mi o kız?
Zaten
Dediğin kız Büşra.
Kim? Evet İpek.
Ha, kalmış bak ama şu an bak şu konuda biraz şeyim ben çok dik konuşan bir insanım. Neden günler boyunca bunu patlaklık küslerdi yine küslerdi vermedi de. İçeri girince bu patlaklık verildi.
o zaman o olaylar cafcaflandığında Cansu herkese saldırırken o an verseydi madem sen de dövüşseydi. Şimdi söylenmesi garip geliyor bana. Madem sakladınız.
E çünkü içeride ya cevap veremiyor. O yüzden millet konuşuyor kendince.
Şu an o içeri girdikten sonra herkes her şeyi patlatmaya başladı. Kardeşim tamam zaten yeterince düşmanı var. Kimse de
Annem söylüyor şey diyor. Sen o gün saçını taradın diyor. Saçını sen saçını taramadan bir ay önce falan filan. Hatta dedi ki dün yayında. Chat dün Kader'in yayınını izleyen vardı. Dedi ki hem evliydin hem Büşra'yla konuşuyordun hem de dedi Cansu'yla yattın dedi. Nasıl oluyor bilmiyorum. Böyle söyledi. Değil mi, ben doğru anladım. Hem evliydin. Hatta millet dedi ki ne evlisi ne evlisi falan dedi. Sonra ben yayını kapattım. Hem evliydin hem Büşra'yla konuşuyordun hem de Cansu'yla birlikte oldun dedi. Evet bak öyle dedi, evet.
Şimdi ona da söz hakkı doğdu sonuçta. Adam evli barklı yani kalkıp öyle bir olay şimdi olay gündeme getirmek de saçma.
O yayıncı değil, onluk bir şey yok. Bu muhabbetler çok eski, onluk hiçbir şey yok. Adını da geçirmeyeyim ben. Ben sadece hani olayı söyleyeyim, anlatabileyim diye geçirdim adını. Yoksa onluk bir şey yok yani. Bitmiş gitmiş, evlenmiş, barklanmış, onluk bir şey yok.
Allah bilmiyorum yani sonuçta kalkıp adamın ismini onlar geçirmiş öyle bir şey söylemiş gitmişler.
Sen de Müge Anlı gibi söz hakkı doğdu falan. Ne çağırıyorsun onu buraya?
E kız söz hakkı doğdu değil. E sonuçta adamın ismi geçiyor evli barklıdır da karısı demeyecek bu ne
Büşra, Büşra,
Sus Kader, sus, herkesi çağırma.
olaylardı.
Büşra sana bir şey söyleyeceğim.
Ya ben
Bu e, Orhan'la Cansu'nun bir kavgası vardı hatırlıyor musun? Cansu Orhan'ın yanına gitmiş. Bu olaydan senin dediğin olay önce mi sonra mı?
Önce.
Nasıl önce anne?
Çok çok önce.
Hayır anne.
Çok çok önce oldu ya. Oranı görmeye giderken çok çok önce.
Hayır, senin yanlışın var anne. O e, birbirlerine zarar verme olayında Ramazan diye bir arkadaşı vardı. Ramazan da evlendi. Ondan sonra onlar barıştılar.
Tamam.
Tamam, Cansu'nun doğum gününde Cansu'ya şey falan aldı, kolye falan aldı.
Hı.
Tam o yaralı şey yani kavgadan sonra oluyor bu olay. Kavgadan sonra anne, senin yanlışın var.
Evet evet doğru doğru. Doğru.
Sonra oluyor, sonra kavgadan sonra.
Hmm.
Hı hı. Ya diyorum bak ben
Çünkü ya, kavgadan önce bunlar yan yana hiç gelmemişti.
bak diyorum ki bak mesela bu inanıp inanmamak kendi kafamda mesela düşünürüm. Kendi düşüncem bu beni ilgilendirir. Artık hiçbir önemi yok. Ya düşüncemin bir önemi yok. Ama diyorum ya biri evli adını geçirmek istemiyor. Biri içeride cevap veremiyor şu an. Ama neden şu an? Neden şimdi söylediler bana? Ben sadece dedim ki teşekkür ederim tamam dedim.
Bir şey demedim dedim ama ben bilmiyordum dedim bunu. Bak ben bunu birebir kimse gelip bana şimdiye kadar söylememişti. Bilmiyordum dedim. Teşekkür ettim. Hatta gelip söylesinler kendileri de bu kadar. Ben inanıyorum. Aa öyle mi falan. Dediler ki bana saçını tarıyordun mal gibi. Ya düşünsene bir kadınsın. Kalkıyor diyor ki sana senin bilmem nerin, bilmem neyinle işte eksinle böyle böyle oldu.
Yatış mı verdiler?
Sen de mal gibi kalkmış orada saçını tarayıp duş
Hangi hastane?
Ne oldu?
Dokuzda seni hastaneye bırakırım da yatış verdilerse yanında kimse kalmayacak mı?
Çağla nasıl Mükremin?
Ne için yatış verdiler?
Nerede Çağla?
Nereye gitti?
Bilmiyorum ki Çağla nerede?
Çağla e, bacağı enfeksiyonlu kadının. Kadın iyi değil.
Enfeksiyon mu kapmış? İyi bakılması lazım.
Evet. Kadın iyi değil.
Canından da olabilirdi de işte.
Çağla ölebilirdi. İki çocuğu ortada kalabilirdi de.
Öyle bilirdi de ikisinin hatası da tek taraf tutmak doğru bir şey değil. İkisi de birbirine bilenmişti.
Ya ne tek sen ne anlatıyorsun ayol? Ne tek taraf tutması be?
Ya sonuçta ikisi birbirine bilenmişti işte de sonuçta canından olabilirdi.
Ya sen avukat mısın ya? Bak başlarım şimdi sana da ha.
Yazık o da. Ya kadının iki tane üç tane çocuğu var, iyi misin sen?
Aa, bu ne kız? Bizim başımıza bu da hukuk fakültesi geç, kesildi. Sen kendini konuş, kendini kendini.
Ben boş konuşma, üniversite mezunuyum, boş konuşma, ikisi de suçlu.
Sen kendini Platoni'yi konuş, Akın'ı konuş.
La boş boş konuşma ya, boş boş konuşma. Sen ne bahane milletin adını getiriyorsun ya? Özürlü müsün sen?
Büşra niye düştü bu arada? Ben mi yedi? Orayı kaçırdım. Anneme yatış vermişlerdi. Bir yandan onu konuşuyorduk.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Şimdi bilmiyorum. Aç ne olacak ben bilmiyorum.
Allah ikisinin de yardımcısı olsun.
Şey var ya Gizem.
Bence bu konuyu artık konuşmanın bile bir mantığı yok. Bu çünkü çok dedim ve geçen de söyledim. Geniş kapsamlı araştırılacak bir şey bu.
Allah Allah.
Ee, suçlu her iki tarafta bir suç var. Daha da konuşmanın bir mantığı yok. Daha önce de söylediğim gibi bir şey varsa eğer o, şu an bugünden sonra söylenen her şeyi ciddiye alamıyorum. Çünkü neden şu an söylüyorsunuz mesela? Zaten yeterince düşmanı var bu kızın. Yeterince düşman kazandı. Bunda hemfikir olalım. Ee, şu an bu kadar insanları gazlamanın, ortalığı velveleye vermenin bir mantığı yok. Olan oldu, biten bitti. Hepimiz izledik. Sadece izleyebildik. Müdahale edemedik çünkü. Ee, daha bu saatten sonra artık mahkeme e, karar verecek. Ee, her iki tarafta umarım akıllanır ve bir daha böyle bir şey yapmaz.
Benim annemin kapıları kilitlediği anı gördün mü Gizem?
Gördüm ben, izledim hepsini.
Hı.
İzledim. Ben o gün de Ayşe'ye de söyledim aradığımda neden saldınız dedim. Bizi bırakıp kaçtı dedi. Haberim var.
Yemin ederim.
İyi yapmış senin annen valla.
Açtı.
Keşke bir daha kitleseydi, bir daha çıkmasaydınız o gün dışarı.
Evde değildi ki. Evde değil değil. Evde değildi.
İşte büyük birinin olması ne kadar avantajlı görüyorsun. İşte çünkü büyük insanlar haklı yani, kadın kapıyı kitlemekle korkmuş. Bir de sen de gidiyordun ha, bir de sen de. Sen de rahat durmuşsun. Sen de gidiyordun.
Diyor ki yayında. Gel diyor yanındaki erkek de seninle kavga etsin. Otomatikman. Tamam. Geleyim kavga edeyim. Hiçbir şekilde aklıma silah kesinlikle gelmedi. En baba millet birbirini döver.
Doğru işte.
Benim onunla kavgam şahsi kendi kavgam.
Yani kız kavgası dediğin saç baş olur. O birazcık farklı bir şey.
Benim kendi olayım, şahsi olayım. Sen de gidiyorum demez misin? Kız sen ne anlatıyorsun kız?
Ya diyorum ki biri bana dese gel, ben de kavga saç başa girişmeye giderim. Biri bir şey alıp götürmek aklıma gelmez benim de. Ben de giderim en fazla burnun kırılır, saçın başın yolulur, bir şey olur. Tekme tokat dayak yersin birbirinizi. Herkes evine dağılır, yine mahkemelik, yine karakolluk olursun ama olay bu kadar, yani gerçekten Çağla ölebilirdi. Orada çocuklar vardı.
Ha, evet.
Millet toplanmıştı. İkisine de bir şey olabilirdi. Yazık yani, ikisi de anne. Ben böyle düşünüyorum.
Yemin ederim bu lafımın yine arkasından ve yine arkası. O Ayşe var ya, karakol polis yüzü görmemiş bir insan. Karakol yüzü görmemiş bir insan. Gece üçte benim evime polisler geldi. Polisler aramaya Cansu ifade vermiş evimde silah var diye. O kız koltuğun üstünde yemin ederim sana resmen ağlayacaktı. O kız yine
Ağlar çünkü Ayşe bilmiyor böyle şeyleri. Ayşe böyle bir ortamda değil. Yani buna keza ben de bilmiyorum. Hani dün ben mesela bir anlatırken anlattım ama benim o zamanlar eski eşim bir davaya karışmıştı. Nezarete alınmıştı. Oradan biliyorum mesela ayakkabı bağcıklarına kadar çıkarttıklarını. Yoksa ben de karakola öyle karakola rahat yapayım falan böyle.
Ben sadece şikayete gidiyorum valla. Benim de hiç dosyam yok.